Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte modern dünyada Kazakistan ile 15 dakikada bakalım ne yapacağız. 16 dakikada zorluk zor olsun. Hasar güvenlik %50, savaş klasik olsun. Tamamdır, hemen oyna diyelim. Şimdi Kazakistan ile pek bir şey yapılmaz açıkçası. Zaten Çin'le Rusya bir bana savaş açtığımı hakkımı ölüyoruz. Şimdi hemen ordu bakımımıza en çok vereceğiz sıfırda. Şimdi ne kadar kaldı? 16 tane. Burada 5 tane var. 2, 2, 2, 2, 3 tane verelim hatta. Burada bir tane kaldı. Şimdi ilk olarak Çin'le ilişkileri geliştirip saldırmazlık paktı. Rusya ile ilişki geliştirip saldırmazlık paktı imzalayalım. İkisi de kabul etti. Çok fazla yerimiz var, askerimiz var. Şimdi ilk olarak bakıyoruz başka topraklar var mı Kırgızistan'ın? Yok, tamam. Hemen şimdi sana savaş açalım diyoruz. Tamam, hemen açalım. Tamamdır, zaten Kırgızistan kolay. Tamamdır, aldık hemen. Şimdi asimilasyonlarımızı yapacağız hemen. Ondan Tacikistan'a saldıracağız. Yaptık. Özbekistan 72 bine 30 bin. Evet bu. <clears throat> Şimdi adam 195 bin, bir de 1 milyon 75 bin. Maksimum 5000 ordu diyorum. Biraz güçlü gibi de şey yaptım böyle. Çok da hayır. Maşallahın var be. Şimdi şuradan hemen askerler basmamız lazım. Şimdi hemen şuradan Oradan değil şuraya gitsen. Sen şöyle. Şöyle. Ya yeter gitme ya. Durdurduğun yerde artık. Heh, çok şükür. Azıcık zorladı bizi nedense. Afganistan 660 bin, 114 bin. Şu anda biz onda iyiyiz. Bence. Ama olası bir savaşta bizi ezebilir. En çok zaten Çin'den korkmamız lazım. Zaten Doğu Türkistan'a çektirdiği eziyetleri bize de yapabilir. Türkmenistan'ın nüfusu 238 bin, ekonomisi 31 bin. Bence Özbekistan ardından Türkmenistan. Hemen bunu da simülasyonları yapalım. Şu an teknolojik olarak kaçıncı sıradayız hemen bakalım. Zaten yokuzdur. Kaçız? 46. Yokuz, hala yokuz. Aşağı, oha, ne aşağıdayız vay, ay maşallah ya. Bir baktığımızda hala ben şu Lübnan'ı düzeltmedim ha. Şu Ermenistan'da. Düzelteceğimi de <laughs> düzeltirim ben ileride. Asker basmaya başlayalım. Zaten çok fazla asker basıyoruz. Bütün askerlerin fazlası zarardır. Şimdi şunları, şunu 2000, şunu da 2000. Şuralardan biner, bin bin. Şuna da 1000. Buna da 1000. Tamamdır. Hemen Tacikistan, Özbekistan.
Azıcık zorlayacak belli zaten. Yani eğer bu kadar askere yenilirse yok kardeşim. Evet, orada azıcık fazla asker var ama ondan dağıtarak bütün askerleri bu kadar askeri dağıtmayacaktı. Şöyle. Ne değişik atlar var ya. Kesin, kesin bak biri sırtımızdan vuracak. Şuradan şöyle yaparsak. Evet. Hemen sen de ilişki geliştirmeye devam, saldırmazlık paktı. Sen de ilişki zaten iyi. Saldırmazlık paktı. Saldırmaya devam. Yok sen oraya değil. Sen şuraya. Uçma. Dediğim gibi yetmeyecek bu kadar asker. Dediğim gibi. Ya ilk sırayı ona vereceksin zaten, zorunlu. İlla oyunu zorlaştıracak. Lucas. Klasik Lucas. Oyunu böyle bize sıra vermeyecek, bakın şimdiki gibi. Kapak oldu. Şimdi bakalım ne kadar kalmış. Daha 7 dakikamız daha var. Şu anda Kazakistan büyüyor. Olası bir savaşta Çin ve Kazakistan, Çin, Rusya savaşı girdiğinde biz direkt şuradaki devletleri aldığımızda bence güzel olur ama yani bakalım şimdi. Hiç mi yok ya? Neyse şunları şöyle yapalım. Bazıları şey yapalım. İlak, dağıt, terfis yok, adını unuttum. Acaba şu Güney Kore nerede o? Evet, şurada. Bununla veya bununla oynadığım Kuzey Kore'yi tercih etmiyorum ben.
Başkente bak. Bir yerde onun 90 bin şeyi falan vardı, bakın. 93 bin. Bakın bu 30, 52, bu 41. Güney Kore daha güçlü. Şimdi bak Türkmenistan'a saldırırız. Ardından İran'a saldıramayız zaten. İran'ın gücü 9. Büyük güç. Biz normal güç. Afganistan'a saldırabiliriz Pakistan ardından. O zaman Pakistan saldırdıktan sonra Hindistan'la yani daha çok diplomasi puanımız gitmek zorunda kalacak. Gidecek. Bize kalmayacak diplomasi puanı. Kesin bak Türkiye çok uzak yerlerde savaştıdır. Çok uzak yerdeki kişiyle dostmuş. Ne kadar var ya? Ne? Şu anda biz bununla ilişki geliştiremiyor muyuz? İsmi S, N, D, E, M, B, I, T, E, I. Hemen sana de ilişki geliştirmeye devam. Yani bizim şeyimiz etmiyor ki, hiçbir şeyimiz etmiyor şu anda. Sen ilişki geliştirip saldırmazlık paktı imzalayalım tekrardan. Ve son asimilasyon evet tamam. Türkmenistan mı yoksa Afganistan mı? Tabii ki Türkmenistan. Bütün şuradaki Asya'daki Orta Asya, Orta Asya büyük ihtimal burası. Türkleri toplamaya devam. Türkmenistan, Afganistan, Pakistan. Bunlar topladıktan sonra tek Asya'da, Orta Asya'da büyük ihtimalle burası Asya, burası normal Asya, Orta Asya sanırım, bilmiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Bunu buraya koyalım, bunu buraya koyalım.
Ya yeter ya, ne hastalıkmış. Kesin bak dizanteri kazanmış. Tabii Rusya'dan çıkacak. Ermenistan ile bir şey yapamayız biz. Bak Ermenistan'la bir savaşa girdiğimizde ya Azerbaycan ya Gürcistan'a bir savaş girdiğimizde <clears throat> Gürcistan'a girersek yine yeniliyoruz. <clears throat> Hiçbir şeyimiz yetmiyor onlara ya. Bir de arkadaşlar eğer isterseniz senaryo yapabilirim bundan. Kendim yapabiliyorum. Buraları savaşa. Bu ne ya? Bu neden bu kadar kolay? Cidden bu kadar kolay mı olacak? Ya yeter, bu kadar kolay bir ülke görmedim. Görmedim hayatta ya. Kırmızı boy. <laughs> Şöyle yaparız. Şunu saldırırız. Allah şöyle. Hadi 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 hızlan. Şöyle. Buradan da böyle. Ne oldu be? Oha. Bir an bug'a girdi sandım oyunu. Oyun bug'a girdi sandım. Tabii ki de ona verecek sırayı. Sırf uzatmak için. Ben bakayım videoya bakıyorum. Bir dakikası kalmış. Evet. Evet, gördüğünüz üzere Kazakistan'ı bu kadar büyüttük. Bayağı büyüttük gördüğünüz üzere Kazakistan'ı. Kırgızistan'ı aldık. Türkmenistan, Özbekistan, Özbekleri aldık. <laughs> Özbekleri aldık. Türkmenistan'ı aldık. Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan. Bir tane şurada bir devlet daha vardır, adını bilmiyorum. Hemen bakalım.
Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan ve Türkmenistan almışız. 4 devleti. 15 dakikada falan 4 devlet almışız. Bence bu Kazakistan'la güzel bir şey. Bence arkadaşlar bir şey yapmayı deneyeceğim bakalım. Rusya ticaret talebi savaş ilan et. Yani bana değil. Çin'e. Ticaret talebi savaş ilan et. Rusya'ya. Beyaz Rusya. Ama beyaz var, siyah Rusya yok. Bekleyin. Beyaz Rusya var da siyah Rusya olmasın mı? Tamamdır. Şöyle simsiyah yapalım. Gözler beyaz Rusya'mız var. Siyah Rusya'mız yok güzel bir şekilde. Siyah Rusya'mız da var. Beyaz Rusya'mız da var. Bence çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Eğer video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.